yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı? Yoğunluğuna yaşayacaksın bir şey. Sevgilin bitkin kalmalı öpülmekten. Sen bitkin düşmelisin kokmamaktan bir çiçeğe. İnsan saatlerde bakabilir gökyüzüne. Denize saatlerde bakabilir bir kuşa bir çocuğa. Yaşamak yer üstünde onunla karışmaktır. Kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine. Hem de tüm benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı içine hayatın. Biri kayadan zümrüt bir denize dalardasın. Uzak ülkeler çekmeli seni. Tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle. Bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak ile dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın. Namusluca bütün benliğinle. Çünkü adılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına. Dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana. Ataol Behramoğlu. Feslendiren Bahaeddin Karahoç.